Merhaba arkadaşlar. Bu Alien Worlds belgeseline devam ediyorum. Yabancı Dünyalar. Üçüncü bölümünü izledim. Eden bölümün adı. Eden'ın özelliği iki tane yıldızı var. Yani iki tane yıldız birbirinin etrafında dönüyor. Bu gezegen de bu iki yıldızın etrafında dönüyor. Dolayısıyla yani bunu biraz böyle yani çok beğenmedim açıkçası. Çok iyi yapamamışlar bu bölümü ama gene de güzel noktalar var. Mevsimler burada daha canlı canlı yaşanıyor. Daha fazla gün ışığı var. İki tane yıldız sistemi birden, iki tane yıldızdan birden ışık aldığı için enerji daha fazla. Enerji daha fazla olduğu için hayat çok daha hızlı buradaki. Üçlü bir ekosistem var, simbiyosis var. Hepsi birbirinden besleniyor. Bir yerde böyle tavşan gibi bir şeyler var. Böyle sürüngene benzeyen. Bunlar mantarları kemiriyor. Mantarlar belli bir mevsimde mantarlar bir özel bir koku salgılıyor. Bu kokuyla onları kemiren o tavşan gibi varlıkları, tavşanımsı varlıkları kendilerinden geçiriyorlar. Hastalık yayıyorlar onlara. Şimdi bu da bu tavşanları avlayan maymun gibi bir şeyler var böyle bu ağaçlarda gezen. Ama yerdeki tavşanlar daha hızlı olduğu için normalde onları yakalayamıyorlar. Ancak bu işte mantardan hastalık kapan şeyler, tavşanlar korku hislerini kaybediyorlar. Korku hislerini kaybettikleri için bu maymunlardan kaçamıyorlar, maymunumsu canlılardan. Dolayısıyla maymunlar bunları yiyor. Ancak yedikleri şey zehirli. Yani normal bir reaksiyon olmuyor dolayısıyla. Yedikleri zaman bunu hemen ölüyorlar. Öldükleri anda bu mantarların işine geliyor. Çünkü mantarlar kendi gelecekteki yavrularını, neyse yani onların soyunu devam ettirecek varlıklarını onların ölüsü üzerinden, yani onların o maymunumsu canlıların ölülerinin üzerinden beslenerek gelecek nesilleri, yani gelecek şeylerini, bir sonraki nesillerini üretebiliyorlar. Dolayısıyla böyle bu mantarlar birbirleriyle connected. Bu yeryüzündeki ağaçların altındaki bu mantar sistemleri gibi Wood Wide Web derler ya, hani bütün mycelial network, misel bir network'le birbirleriyle nasıl haberdar oluyorlar ağaçlar, aynı şekilde mantarlar da bu şekilde. Bütün o gezegendeki dengeleri kontrol eden şey aslında mantarlar bir taraftan. Ama işte mantarların, o işte tavşanların ve maymunların hepsinin Birbiri üzerinde inanılmaz bir etkisi var. Ve bu mevsimler değiştikçe bu etkiler değişiyor. Böyle bir özelliği var. Mevsimler de böyle daha hızlı değişiyor, etkileri daha büyük oluyor. İki tane yıldız olduğu için falan filan. Böyle bir bölümdü arkadaşlar. Fena değildi. Bu da güzeldi ama ben daha böyle iki ayrı yıldız sistemi olunca daha farklı, daha heyecanlı bir şeyler beklemiştim. Yani bu üçlü simbiyosis de güzel ama bunun için iki tane yıldıza gerek var mıydı? Yani tamam, şey söylemeye çalışıyorlar. Daha fazla gün ışığı olduğu için daha fazla enerji var, daha fazla fotosentez var, yaşam çok daha hızlı, oksijen daha fazla, oksijen fazlalaştıkça işte bu hayat enerjisi, her şey daha hızlı akıyor. Tamam, bunlar güzel noktalar. Ama bence bu işte mevsimlerin değişimi ya da bu iki ayrı yıldız sistemine bağlı olmanın getirdiği noktalar, ayrı gün batımları, ayrı gün doğmaları, bunlar acaba organizmaları nasıl etkilerdi ya da buradaki hayatı, yaşamı, ekosistemi nasıl etkilerdi? Mevsimler hani tam oturmamış gibi geldi bana. Daha güzel senaryolar üretilebilirdi gibi geldi ama bu hali de güzel gene de arkadaşlar. Bu bölümü de ben beğendim açıkçası. Ama daha güzelleri yapılsa keşke. Yani bunların gerçekten çok güzel bir belgesel. 4. bölümünü de merakla yani izlemek istiyorum. Orada da beyin şeklinde bir süper çok ileri zeka bir çok ilerlemiş bir şey uzaylı medeniyeti. O robotlarla kendilerine başka bir medeniyet falan kuracaklar başka bir tarafta falan filan. Öyle bir, o da çok enteresan bir bölüm. Bu Alien Worlds arkadaşlar gerçekten tavsiye ederim. Hayal gücünü falan bayağı genişletiyor ama en güzel noktası bence bu belgeselin dünyadaki hayatın nasıl evrildiğini ve dünyadaki canlı çeşitlerinin birbirleriyle olan ilişkilerini falan da çok güzel yansıtıyor. Yani o açıdan da gerçekten izlemeye değer. Biz aslında şunu fark ediyoruz. Kendi dünyamızı da tanımıyoruz biz. Yani bu canlı sistemlerini, ekosistemleri, bunların aralarındaki girift, inanılmaz ilişkileri, mucizevi bu yaşam formlarını, bunların birbirleriyle etkileşimlerini gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz. Ne kadar cahil olduğumu <laughs> bir kez daha farkına vardım arkadaşlar. Alien Worlds tavsiye ederim.